Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlarla bir piknik yapalım dedik. Arabanın bagajına meyve falan koydum. Arabanın bagajı açılmıyor. Araba iki bin altı model Honda Civic. Bugün üçüncü gün bayağı bir koku falan gelmeye başladı. Yer de bulamadık dayıcım. Sabahın köründe geldik adama. Şimdi bakalım bize ne kadar kilitleyecek. Her yerden de video izledik de bizim arka koltuk yatmıyor. Hepsi montelenmiş. Dayım burada. Bak, burada da anahtar da dönmüyor. Adam dedi işimiz zor dedi, bakacağız.
Yok, koltuk yatmıyor.
Arkadaşlar yetmiş beş dolar para ödedik. yetmiş beş nerede yazıyor?
Bir arka sayfaya çevir. Şurada yazıyor.
yetmiş beş. yetmiş beş ödedik. Ayrıca buradan halen anahtarla açılmıyor. Sanırım buranın anahtarı farklı. Adam da zaten şurada bir hata vardı. iki bin altı model Honda Civic. Bak diyeceksiniz ki koltuktan ulaşın. Koltuk ulaşılmıyor. Koltuk ulaşılmıyor arkadaşlar. Bu hepsi bir. Sadece burası açık. Bir de o köşenin burası. Orta açılmıyor. Ha, bu koltuğun hepsi sökülmesi lazım. Nasıl yaptı çok merak ediyorum.
Adam da söylemişti zaten bu benim için bir challenge olacak diye.
Aa.
Evet.
Al dayıcım meyveler. Meyveler burada. Aa, çok pis kokuyor. üç günlük falan burada.
Evet. Üç gündür orada, evet.
Bayağı bir pis kokuyor. Ama güzel. yetmiş beş dolara hallettik. Ben dedim iki yüz dolardan aşağı olmaz.
Ben elli demiştim.
Yani yetmiş beş gerçekten çok ucuz bir rakam olmuş.
<laughs>
Aynen. Bu ne? Neyin bu? Aa bak bunu, bunu şey yapmış. Görüyor musun?
Daha önce yok muydu bu?
Yoktu.
Değil mi? Ben de hatırlamıyorum.
Öyle.
Buraya bağlamış.
Görüşmek üzere.